İyi akşamlar. Canım gene biraz lak lak yapmak istedi. Hava çok sıcak. Saat 22:58, 13 Temmuz 2014. Gazinodayım. İkinci katın mutfağındaydım. Orası rahattı. Onbaşı oturuyordu, şişko onbaşı. Adnan Oktar'ın bandını dinliyordum. Rahatsız olmuş beyefendi. Kapat dedi. Radyoyu duyamıyorum dedi. Cızırtılı bir radyosu var. Sanki ben onun müziğini devamlı dinlemeye mecburmuşum gibi. Akıl hastası adam ya. Tipsiz. Küstüm ya, bir daha konuşmam. Onbaşı, bir daha albay da demem. Gerizekalıya. Dışarıda millet çay içiyor. Misafirimiz var. Oturuyorlar bahçede. Deli akıllı kimse kalmadı. Ayarı bozuklar yatıyor erkenden. Ben de sabaha kadar oturuyorum. Çok sigara içiyorum, çay içiyorum. Tıkanıyorum ama olsun varsın. Değer yani neticede. Bana size Atatürk'ü de çevirdim. Hı. Böyle daha güzel. Ya dostlar. Onbaşı böyle yaptı bize işte. İnsanlara güvenilmiyor. Çayı da kaynatıyorum. Habire sigara paketi açıyoruz. Cihazı şarja bağladık. Priz yakın Allah'tan. Kanepenin üstüne koymuyorum artık PC'yi. Tıkıyor telikleri. Sehpa çektim, sehpada kullanıyorum. Evet, bugün neler oldu acaba? Haberlere bakamadık. Ben genellikle ulusal kanal seyrederim de geceleyin seyretmek daha güzel. Her şeyin tekrarını veriyor. Bugün alternatifi seyredemedik mesela ama gece 2'de var. Açarım burayı, gazinoyu. Uydu anteni var gazinoda. Millet müzik dinliyor diye kumandaları saklamıştım. Ulusal kanala bağladıydım televizyonu. Bir hafta öyle şey oldu. Sonra üstüne düştü de buldular. Gene müzik açıyorlar. Şimdilik seslenmiyorum. Gene bir ara iyice saklarım. Bilgisayar çok virüslü herhalde. Kamerayı çok zor açtım. Açmadı bir türlü. Bilgisayarı kapattım. Yeniden açtım. Gene sallandı, sallandı, sallandı. Zor bela açıldı ya. Format istiyor demek ki. Bunun kendi ayarlar şeyler var. Geçmişi temizleme. Ondan sonra albira var. Habire temizletiyorum, sildiriyorum. Hızlanmadı bilgisayar. 1000 tane falan posta var. Acaba onlar mı etkiliyor ki? Yandex.com'da. Silmesi zor. Windows sayfasına da bakmıyorum. Oraya da çok posta gelmiştir. Onlar bilgisayar içinden duruyor acaba ya? Postalar. Nerede duracak başka?
Oh be, yalnız dünya ne güzel. Yalnız ben oldum olası yalnız adamım zaten. Yalnızların yalnızıyım. <laughs> Hayat ne güzel. Genellikle mutluyum ya. Tek mutsuzluğum sigara içmem, çay içmem. Ne yapalım, o da kaderimiz. Bakınıyorum şöyle sağlam insanların olduğu bir huzur evi, pansiyon, otel, motel, dağ evi, köy evi, tatil evi. Ona uygun ne varsa bir şey bulacağız. Ya TOKİ'den 1+1 ev alacağız veya 2+1 Şentepe'den, Etlik'ten, Keçiören'den 35-40 milyara evler var ya. Kredi çeksem ne var? Ödeyebilir miyim acaba? Bakacağız bir çaresine. Böyle huzur evi bana göre bir ortam değil ya. Saç kavurmayı bir özledim ki sorma, şöyle ekmeği, pideyi, bazlamayı batırıp suyuna yemeği. Ben evde yaşarken her hafta her gün yapardım ya. Tavuk etli yapardım. Bazen kıymam olurdu, kıyma atardım. Soğanı kavururdum yağda, biberle beraber eti de atardım. Kavrulurdu, domatesi doğrardım ufak ufak. Hep beraber cümbür cemaat şöyle hafif bir su pişerdi. Tadına doyum olmazdı ya. Ne günlerdi be. Nereden de sanatoryuma düştük. Düşmez kalkmaz bir Allah demişler. İşte böyle. Şu devrimci lafını kullanmaktan vazgeçin. Sosyalistim ben deyin ya. Sosyalist olun da bir araya gelelim. Komünist, komünist yok. Ne komünizmi? Türkiye'de komünizm olur. Cumhurbaşkanlığı seçim adaylarından Ekmeleddin İhsanoğlu'nu inceledim. Fena adam değil ya. Hoşuma gitti herif de. Bize uymaz ya. Selahattin Demirtaş daha iyi. O seçebilsek. O kadar solcu var mesela. Kime verecek bu davarlar oyları? Ne mühim değil mi? Hayret bir şey. İnşallah Selahattin Demirtaş seçilir. Başka aklıma ne gelsin? İşte böyle huzur evinde huzur yok. Buraya geldiğimde buradakiler telefon etmiş Akyurt huzur evine. Lanet pislik herifin biri demişler. Kamuran doktor söyledi yüzüme karşı, aklıma işlediydi. Aradan aylar geçtikten sonra sordum. Ya biz telefonla sorduk dedi, ben anladım. Sekreter Tuğba demiştir. Kim olacak başka, o bakıyor telefonlara. Ondan sonra ya sen gıcık adam da değil misin ama dedi doktor. Değilim efendim, niye gıcık olayım ben? Sınırlarını iyi bilen birisiyim dedim. İyi bir insanım dedim ya. Kamuran Bey'le aramız iyi. Salam sosis çıkar dedim, çıkarttırdı. Dinliyor beni. Wi-Fi ile de ilgileniyor. Hayırlısı bakalım.
Hava çok sıcak hava. Burası gazino. Aşağı yukarı 7'ye 4, 30 metrekare ya var ya yok. Tavandan bir cam var. Ceryan da yapıyor ama. Hemşire benimle evlenir misin dedi. Evlenirim dedim. <laughs> Genç bir kız. Şu eyalet sistemine bir geçebilsek çok istiyorum. Ben 30 senedir Almanya gibi, Amerika gibi niye olmayalım diyordum. Bunu da başarsa başarsa Tayyip Erdoğan başarır. Ekmeleddin'le Demirtaş. Demirtaş da yapar belki ama emin değilim. Eyalet sistemi kurtarır bizi. Ezan okunmayan eyaletler olur. Abdest alınmayan köy kasaba olur. Camisiz yerler olur. Rahat ederiz ya. Mecbur muyum ben Arapça zart zurt dinlemeye? Bir şey de anlamıyoruz. 60 senedir duyuyoruz. Ne diyor bu adam? Küfür mü diyor? Ne yapıyor? İftar vakti Allah'a Ekber diyor. Orucunuz hayırlı olsun. Fazla yemeyin bilmem ne dese Türkçe. Din odur ya. Arapça dinlemek mi din yani? Geçmişini siktimin Arapçası. Affedersiniz ya. Ne yapayım? Çok kızıyorum ya. Benim şeyim camiler bombalansındı mesela. Facebook ismini kapattılar. Camiler bombalansın. Şimdi IŞİD mışit bombalıyor. Geçen bir yerde daha bombalamışlar. 22 ölü var camide. Ne lüzumsuz bir şey cami ya. Bok herifler. Eğitimi harcasalar o parayı emekliye verseler. Düşün yani 100 bin cami varmış Türkiye'de. Bunun personeli kaç kişi? İmam, müezzin. Saat 8, 8,5 dakika oldu. Gene keserler belki. Hadi şimdilik bay bay. Konuşuruz sonra.